Merhaba. Evinizin influencer'ından hepinize tekrardan merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben biraz heyecanlıyım. Çünkü video çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Bugün makyaj masamdayız. Makyaj aynamın, tuvalet aynamın karşısındayız. Size videolardan önce ya da böyle evde çektiğim fotoğraflardan önce ya da genelde dışarı çıkarken de yaptığım çok basit, günlük, pratik bir makyajı göstermek istiyorum. Malzemelerimi hazırladım. Ben hazırım. Siz de hazırsanız o zaman başlayalım. Önce şu saçımı bir toplamak istiyorum. Dün akşamdan bir cilt bakımı yaptım. Suratım şu an temiz, hiçbir şey yok ama hafif pütürlü. Şuralarım kabuklanmaya çok müsait. Ben de videoda öyle bir görüntü olsun istemediğim için nemlendiriciyle başlıyorum. Fondöten, BB krem. Bunlardan önce nemlendirici sürerseniz ya da baz uygularsanız daha rahat olur. Hem de cildiniz korunmuş olur. Çünkü benim gibi gözenekleriniz çok açıksa fondöten iyice giriyor gözeneklere. Ben Farmasi'nin nemlendiricisiyle başlıyorum. Bunu ben daha önce Instagram'da önermiştim. Dibini gördüm. Çok güzel. Farmasi ara beni. Şimdi özellikle T bölgeme kremimizi fışırttıktan sonra mis. Şimdi kremi sürdüm. O biraz emilirken bir de bugün ruj sürmeyi planladığım için dudaklarım da hafif çatlak çatlak. Bir tane nemlendirici lip balm, avokado yağlı lip balm kullanacağım. Bim'den aldım. Çok tatlı değil mi rengi? Lip balmımızı da sürdük. Biraz odaya ensin. Biraz da şuraları. Hazırsak başlayalım. Farmasi'nin BB kremini kullanacağım. Evet. Şöyle süngerimle beraber. Bu arada çok fazla kapatıcı olmasını istemiyorsam fırçayla yediriyorum. Ama böyle biraz daha kapatıcı olmasını istiyorsam süngerle yediriyorum. Bugün biraz kızarıklıklarımız fazla.
Bunu da yedirdik. Kaşlarımı doldurmak istiyorum. Çünkü bütün bakışları, bütün mimikleri belli eden şeyler kaşlar. Ben kaşımı taramak için eğer tarama aparatı olan bir ürün kullanmıyorsam eski bir maskaranın fırçasını kullanıyorum. Ben bunu temizledim. Bunu resmen kaşım için kullanıyorum. Bunu başka bir şey için daha kullanıyorum. Onu da söyleyeceğim <laughs> sonra. Maskaranın fazlasını almak için kullanıyorum. Çok yararlı oluyor. Şimdi kaşımı taradım. Bugün gerçekten böyle aman aman bir makyaj yapmak istemediğim için Golden Rose'un kaş kalemini kullanacağım. Kaşımı nasıl dolduruyorum? Daha çok seyrek olan kısımlarını dolduruyorum. Mesela şu orta kısımları bende biraz daha gür ama şu yüksek yerleri biraz daha az görünüyor. Daha çok oraları vurguluyorum. Devam ki. Bu kadar. Şimdi diğer tarafa da yapıp kaş işimizi sonlandıralım. Bu kadar. Oldu mu? Oldu. Nasıl duruyor? Şimdi bunu bir tarayıp yedireceğim. Ondan sonra da kaş jeliyle sabitleyeceğim. Taradık. Ben Farmasi'nin kaş jelini kullanıyorum. Şeffaf. Bir de zaten kaşımı boyuyorum. Üstüne bir de renkli kaş jeliyle taramanın hiçbir manası yok. Çünkü doğal bir makyaj yapıyorum günlük. Sadece suratımdaki hatlarım belli olsun. Kamera karşısında biraz daha elim yüzüm düzgün dursun diye yani. Benim en sevdiğim şey böyle uzun uzun makyaj yapmak. Bayılıyorum. Boyayayım da boyayayım, boyayayım da boyayayım. Sonra siliyorum çünkü makyajlı kalmaktan da nefret ediyorum. Kaşımı doldurdum. Gözüme geçmeden önce kontürlerimi yapayım. Bitsin. Kontür derken video çekeceğim için biraz yanaklarımı belli edeceğim. Onun dışında dışarı çıkarken falan genelde bunu yapmıyorum. Zaten artık maske taktığımız için çok şey olmuyor. Kontür falan bir şey kalmıyor suratımızda.
Tada! <laughs> Görünüyor mu? Gör. Devam. Böyle abartmadan minik minik pudra bir bronzer kullanacağım. Şunu kullanmayı düşünüyorum. Ay bu arada şey göstermedim. <laughs> Çok kötü bir influencer'ım, çok kötü bir YouTuber'ım. Wet n Wild'ın aydınlatıcı ve concealer. Aydınlatıcı ve concealer aynı şey değil mi zaten? Aynı şey. Aydınlatıcı ve contour stick var. Onu kullandım. Şimdi Flormar'ın bu arkadaşını kullanacağım. Şu yıllardır bitmedi. Ben bunu büyük ihtimalle 2016'da falan aldım. Yarışma zamanlarından. Hani böyle bronzer vücuda da süreyim, İşte kostümle beraber güzel görünsün diye aldım. Hala bitmedi. Kapağı mapağı kırıldı artık yani. Ürün kendini saldı. Kullanma tarihi büyük ihtimalle beni sal artık diyor. Bitmedi ya. Dibini göremedim daha ben bunu. Kocaman bir şey. O yüzden benden hiç öyle bir bronzer falan tavsiyesi beklemeyin. Bu bitene kadar yeni bir şey <laughs> almayacağım. Fazlasını alıp ya yukarı yukarı. Allığını kullanacağım. Ben allıkta çok şey sevmiyorum. Parıltı sevmiyorum. Daha çok böyle Heidi gibi daha böyle doğal şeyleri seviyorum. O yüzden böyle bu da bayağı pigmentli bir allık. Bunu böyle bir sürüyorsunuz. Allah Allah. Fecaat. O yüzden şöyle bir şöyle şöyle yapıp fazlasını elime alıp kullanıyorum. Çünkü benim ten makyajım bitti. Şu an böyle anlatırken ederken falan böyle uzun uzun oluyor ama ben bunu genelde böyle 5 dakika diye yapıp çıkıyorum evden. Bu kadar. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Hatta allık vesaire falan bile sürmüyorum. Artık maske taktığımız için fondöten falan da sürmüyorum. Kaşımı gözümü yapıp çıkıyorum. Göz demişken göze gelelim. Far uygularken kendimi çok kaybediyorum. Allah yukarıda, sürdükçe süresim geliyor. Biraz da şuralarıma <laughs> süreyim, biraz da buralarıma süreyim. Aa bu renk varmış, bundan da süreyim diye diye şey oluyorum. Bülent Ersoy olup çıkıyorum yani. Normalde bir yere gidecekken düğüne de gidebilecek bir kıvama geliyorum. Benefit'in Far paletini kullanacağım. Ya çok güzel far paleti. Gerçekten aa bu <laughs> renk de varmış, şunu da süreyim dedirtiyor kendisi. Bir sürü far paletim var ama elim bundan başkasına gidiyor mu? Gitmiyor. Benefit yani. Yapmışın. Diyebileceğim bir şey yok. Şimdi şöyle güzel bir baz renkle göz kapaklarımı falan bir eşitleyeyim. Sonra da bir yerde kendimi durdurayım. Düğüne gidecek kıvama gelmeyelim. Ne yapalım ya? Bir eşitliği verem. Göz kapaklarımı bir eşitliği veren ben. Şöyle en açık tonunu alayım. Fazlasını da alalım. Şöyle Allah ne verdiyse sanki hiç göz kapağım beyaz değilmiş gibi. Daha da açtım. Çok da iyi oldu. Oh. Şimdi çok abartmayacağım. Kendime söz veriyorum. İki renk seçeceğim. Biri taban <laughs> rengi olacak, biriyle de gölge verip bu işi kapatmam lazım. Çünkü şu ışıltılı arkadaşlar böyle sür beni, sür beni diye sürmemem lazım. Böyle şu renklerde bir şey giydim. Bir sonraki videoyu bununla çeker miyim? Çekmem. Kostüm değişikliği yaparım. O yüzden kahverengi far kusacağım artık. Ama yapacak bir şey yok. Kahverengi süreceğim. Hatta bununla sürmeseydim iyiydi. Neyse şunu şöyle bir yapalım. Renk verdim mi? Belli oluyor mu? Biraz daha renk verelim. Şimdi şu karıştırma fırçamızla gölgesini verelim ve bu iş <laughs> burada kapansın. Şöyle iki rengi karıştırıyorum.
Nasıl oldu ya? Güzel oldu gibi. Şunu biraz daha oturtayım. Sonra bitsin gitsin. Gördünüz mü? Sürdükçe süresim geliyor işte. Bu hiç hoş <laughs> değil. Neyse tamam. Oldu gibi. Olduğu kadar güzel oldu ya. Fena değiliz yani. Şöyle azıcık göz kapağıma kadar kapattım. Vallahi daha bir şey sürmeyeceğim. Şey yapayım. Şöyle şunları. Böyle saatlerce oynayasım geliyor. Bir de şimdi benim göz kapaklarım biraz geniş olduğu için boyama alanı da çok. O yüzden. Ama şu bir koyuluk istedi şimdi. Yalan yok. Bir ufak bir istedi. Şöyle. Evet, şimdi daha bir gideri var gibi oldu. Şimdi normalde bile bu kadar makyaj yapmıyorum ama dediğim gibi alan olunca sürdükçe de süresim geliyor. O yüzden şimdi şu üç kısımlarına böyle hafif bir parlaklık verip konuyu burada kapatalım. Çünkü bu niye açılmıyor? Açılmıyor. Açılan bir şey bulalım. Neyi bulalım? Revelation'ın bu arkadaşıyla şöyle ufak bir dokunduralım. Fırça yok. Fırça yoksa bizde çözümler tükenmez. Bu kadar. Nasıl oldu? Güzel oldu dediğinizi duyar gibiyim, ellerim battı. Şimdi göz makyajım bu kadar. Bu da gerçekten video çekeceğim için. Şu an dışarı çıkar mısın bununla desen çıkarım, o ayrı da. Bir yere giderken böyle makyaj yapmıyorum.
Madem video çekiyoruz, biraz elimiz yüzümüz düzgün olsun. Şimdi herkesin yapmayı tercih etmediği ama benim tercih ettiğim ve gerçekten makyajı anlamlandıran bir adımla ilerleyeceğiz. Göz kalemi. Bununla alakalı detaylı bir video çekmeyi istiyorum. Ben makyaj bilir kişisi değilim. Bir makyaj eğitimim yok. Ama yıllarca sahnede, yarışmalarda, film setlerinde, dizi setlerinde makyaj yaptım, yaptırdım. O yüzden hani ablalarımdan, abilerimden öğrendiğim şeyler var, tecrübe ettiğim durumlar var. Bence göz kalemi önemli bir etken. Ben de Emily'nin siyah, dümdüz, normal siyah bir göz kalemi var. Bunu içine süreceğiz göz kapağımızın ama alta değil, üste. Yapmayı tercih etmeyebilirsiniz. Biraz göz çıkaracakmış gibi oluyor ama bence çok fark ediyor şimdi. Şimdi sol gözüme bir uygulayayım, görün. Göz kapağımı buradan tutup kaldırıyorum. Ve kirpik dibime şimdi görüyor musunuz ikisinin arasındaki farkı? Rimel falan sürüldüğü zaman da çok güzel oluyor. Ben bazen sadece gözüm sulandı. <laughs> Sadece rimel sürüp şu göz kalemini kirpik dibimin altına sürüp devam ediyorum hayatıma. Evet. Bu kadar. Hiç dışına mışına sürmüyorum. Bu şekilde devam ediyorum hayatıma. Geldik. Rimel. Şu benim hayatıma 2 senedir falan girdi. Normalde benim zaten kirpiklerim beni tatmin ediyor diyelim. Sürüp çıkıyordum ama bu bayağı mutlu etti beni ya. Şöyle kaldırıyorum. Sonra rimelimizi sürüyoruz. Golden Rose'un Nude Look serisinden şunu süreceğim. Pembiş pembiş çok güzel kabı var. Fırça ve şey olarak, maskara olarak beni bayağı memnun ediyor. Bende biraz maskara fazlalığı var. Bir gün onu da gösteririm. Fırçası bence çok güzel. Şöyle Bu arada rimel benim için çok önemli bir şey. Yani suratıma hiçbir şey sürmeyeyim. Kaşımı doldurmayayım. Suratıma fondöten sürmeyeyim, BB krem sürmeyeyim, ruj sürmeyeyim ama rimel süreyim ya. Rimel çok değiştiriyor. Çok başka bir şey yapıyor. Umarım güzel görünüyordur. Şimdi ikinci katı süreceğim. Asla tek katta bırakmam. Şunu da sürelim. Sonra rujumuzu sürelim ve şimdi bu maskarayı böyle sürdüm. Şu arkadaşı göstereceğim size. Evet, ben buna kaşımı tarıyorum, kirpiğime sürüyorum falan. Zaten kaş göz aynı şey. Şimdi bazen rimeller topak topak bırakabiliyor. Elinizi falan süremiyorsunuz. Ben o yüzden şu arkadaşlar hem rimelin fazlasını alıyorum, maskaranın fazlasını alıyorum. Hem de istediğim kıvama, istediğim çekikliğe getirebiliyorum. Ama ıslakken yapın, kuruyken çok bir işe yaramıyor. Şimdi şöyle şöyle ben bunu fazlasını alayım. Ya da oynarım sabaha kadar. Şimdi kaş, göz, her şey bitti. Ruj sürmek inisiyatife bağlı. Bugün süresim geldi. Madem şöyle güzel bir makyaj yaptım, bunu da bir tamamlayayım diye. Ruj sürmekten de nefret ediyordum. Ama şu son birkaç gündür böyle bir süresim geliyor. Onun dışında beni sokakta rujla falan göremezsiniz. Emily'nin dudak kalemini kullanıyorum. Kullanacağım. Aslında sürmesem mi? Çok güzel oldu. Bakın ben güzel değilim. Makyaj güzel oldu. Böyle sade makyajlara bayılıyorum. Çünkü dediğim gibi sür Allah sür olduğu için. Şimdi bir çerçeve yapacağım. Ondan sonra da rujumu süreceğim. Lip gloss'umu süreceğim. Hazırsak devam. Sürdüm. Yine Golden Rose'un Nude Look serisinin lip gloss'u.
Bu kadar. Bitti. Kaç dakika olmuş? Yarım saat olmuş. Sohbet, muhabbet, biraz ben kameraya, kamera bana, ben size, siz bana alışın diye uzun uzun şey yaptım. Normalde benim 5 dakikamı alıyor. Bitti. Şimdi normalde asla gün içinde böyle gezmiyorum. Gezerim de ya. Benim ne yapacağım da belli olmaz çok, biliyor musunuz yani. Bir gün sokakta benim full artı full makyajla görebilirsiniz. Gerçi pandemiden, maskeden falan tanımayabilirsiniz ama görürsünüz. Benim ne yapacağım belli olmaz gerçekten yani. Deli Peruzi gibi çıkıveririm karşınıza. Bitti. Şimdi bu benim video çekmeden önce, fotoğraf çekmeden önce işte öyle kendimi iyi hissetmek istediğim zamanlarda yaptığım bir makyaj. Genelde fark ettiyseniz hiçbir plana bağlı kalmadan Allah ne verdiyse sürüp sürüp gidiyorum. Sürüp sürüp buralara kadar <laughs> geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle yakından göstereyim. Nereye bakacağımı şaşırıyorum ayol. Oraya mı baksam, buraya mı baksam, buraya bakayım. Size bakayım. Şöyle profesyonel YouTuber'lar gibi poz vermek istiyorum ama olmuyor işte, bünye bir dil çıkarmak, bir göz kırpmak, bir şey yapmak istiyor. Şu saçımı başımı düzelttim. Cici kız oldum ya. Şöyle. Tamam, bu kadar. Makyajım bu. Video çekeceğim. Sonra ben bunu sileceğim. <laughs> Bitecek, gidecek. Ama kullandığım ürünleri çok severek kullanıyorum. Kullanmadığım, sevmediğim ürün zaten niye kullanayım? Aslında ben kullanırım. Bitsin diye kullanırım. Sizin için öyle bir video da çekerim. Beğendiğim ürünler, beğenmediğim ürünler <laughs> falan filan böyle aklınıza geliyorsa Nazlıcan şunu çek, Nazlıcan bu ürünü dene falan. Yazın yorumlara. Ben onları alayım, deneyeyim. Beğendiysek beğendik deriz. Beğenmediysek üstüne uzun uzun konuşuruz. Umarım siz bu makyajımı, videoyu ve sohbetimi, muhabbetimi beğenmişsinizdir. Ben makyajımı çok beğendim. <laughs> Yani inanılmaz <laughs> beğendim. Öyle böyle değil. Neyse. Genelde böyle şeyler yapmıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ben kendime çok iyi bakacağım. Söz veriyorum. Yine videolarda görüşmek üzere. Evinizin influencer'ı bu seferlik size makyaj yaptı. Bir sonraki videoda kim bilir ne yaparım. O yüzden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öpüyorum. Bay bay.